Burada Fenerbahçe medyası, bak Fenerbahçe medyası, e, daha doğrusu Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe medyası yüzünden hep tuzağa düşüyor.
Acımasız bir eleştiri değil mi sana?
Ya Maximin'i kaç maç oynatamadı Fenerbahçe? Bir algı operasyonu başladı. Bu futbolcu değil, bu Fenerbahçe'nin şeyi değil falan. Bir anda adam aşağıya düştü. Ondan sonra Maximin'den Fenerbahçe birçok maçta faydalanamadı. İşte bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi hiç uzatmaya gerek yok. Bugün lig bitmiştir. Tamam. Yani şöyle oldu, böyle oldu bilmem bir şey. Fenerbahçe resmen şampiyonluğu kaybetmiş. Neye istinaden söylüyoruz bunu? Bakıyorsunuz. Tablo ortada. Bu saatten sonra, bu saatten sonra e, Galatasaray iki mağlubiyet alır mı?
Puan durumuyla, sonuçlarıyla.
Alır. Alır. Ama Fenerbahçe bütün maçlarını kazanabilir mi? Asla. Kayserispor'un kaç eksiği vardı bugün ya? dokuz eksiği var. Evindesin. İki defa geri düşüyorsun. Ona rağmen öne geçmeyi başarıyorsun. Penaltı da kazanıyorsun. Şimdi hakem hakem de diyemez herhalde Fenerbahçe. Öne geçiyorsun.
Der bence.
Ama ama onu da koruyamıyorsun. Atan çocuk kaç yaşında ya? Herhalde on sekiz, on sekiz yoktur herhalde.
Talha.
Bilmiyorum. Çok genç bir oyuncu girdi.
Bakalım. Talha Sarıaslan.
Evet.
Kafa, kafa golüyle attı. E şimdi kusura bakma da sen Mourinho'sun. Tamam mı? Yani bak Fenerbahçe nerede hata yaptı? Ee, ben her zaman söylüyorum. Fenerbahçe ile dokusu uyuşmuş oyuncuları eğer Ali Koç şampiyonluk istiyorsa satmayacak. Galatasaray Muslera'yı tuttu elinde. Bir şekilde Muslera'yı tutma ya dedi ki ben bununla şampiyon oluyorum kardeşim. Benim tutanım iyi, bu kalacak. Şimdi Galatasaray Icardi'yi yakalıyor, tutuyor. Bütün kahrını çekiyor, nazını çekiyor. Bilmiyorum. Ya şimdi Fenerbahçe'de Ferdi tutmuş mu kardeşim? Tamam sakatlanmış böyle. Olabilir. Arda Güler. Yahu Arda Güler dediğin çocuk tamam taraftarı arkasına almış. Duran topları bile kullanmadığı zaman e, taraftar kullanana tepki gösteriyor. Bir yıldız e, aşağıdan getirmişsin. O ambiyansı yakalamışsın. Sinerjiyi yakalamışsın. E, Ali Koç, Sayın Ali Koç. Ya çocuğu elinde tutmak için on sekiz milyon euro opsiyon koyuyorsun. Ya koyma, üç ver, dört ver maaş gerekirse. O, ya iki sene sonra gönder, göndereceksen de. Yani birçok Fenerbahçe son dönemlerde çok astronomik rakamlarla evet şey yaptı ama bir dakika çok özür dilerim. Bak şurada e, lafım yarım kalınca yanlış anlaşılıyor. Evet bu e, alınan bonservis bedelleri böyle elinin tersiyle itilecek rakamlar değil. <clears throat> Ama sen o bonservis bedellerini oyuncularını gönderirken diğer taraftan da çok affedersiniz eşek yüküyle daha fazla bonservis bedelleri vererek ne üdüğü belirsiz oyuncular transfer ediyorsun. Bugün lig bitmiştir. Evet, teşekkürler.